on gün önce çimlerin arasına bakla ekmiştik. Avuç içi kadar alan açmanız yeterli dediğim gibi. Bakın çimlenme başlamış. Şurada göreceğiniz üzere. Ben aslında üzerini kapatmıştım ama birkaç gün üst üste yağmur yağınca üzerini açmış. Bu bölgede don riski olduğu için ben üstünü tekrar birazcık kapatacağım. Ama eğer soğuklarla ilgili bir probleminiz yoksa bakla tohumunuzun böyle kalmasında bir mahsur yok. Çünkü çenek burada sabit duruyor. Kök aşağı, gövde de yukarı doğru büyüyor. Bu alandaki çimlerin ise rekabet açısından bir şey zararı yok. Zaten biraz kot farkı yaratıyoruz. Çimlerin kökleri sığ olduğu için genel olarak baklanın kök salmasına bir engel teşkil etmiyorlar uzak durdukları sürece. E, çimlerin de bu alanı işgal etmesi epey zaman alacaktır. O sürede zaten bakla böyle büyüyüp gideceği için fotosentezde rekabeti ele geçirecek. Bu açıdan yani hiçbir endişemiz yok. Böyle bir ocak aç- açmanız yeterli. Daha sonrasında zaten çimlerle iyi geçinen bitki olduğu için de hiçbir problem yaşamadan büyüyüp ürün verecektir.